Tarihi Yeşilyurt konaklarımızda kadim Çırmıktı ile özdeşleşmiş Azzet Bacı bez bebeklerinin üretimini yaparak bölgemizi ziyaret edenlerin beğenisine sunuyoruz. Başkan Çınar, Şeyh Bayram Mahallesi'ndeki dönüşüm yatırımlarını yerinde inceledi.
Yeşilyurt Belediye'mizin kaldırım, asfalt ve kilit taş çalışmalarından dolayı çok çok teşekkür ederiz.
Kaldırımlar, kilit taşı, yolların refüj oluşturulması Şeyh Bayram mahallemiz de daha nitelikli, konforlu ulaşıma da kavuşmuş oldu.
Beylerderesi Şehir Parkı Millet Bahçesi'nde geleceğimizi hazırlayan çok değerli öğretmenlerimiz için onların adını yaşatacak yirmi dört Kasım Yeşilyurt Öğretmenler Ormanımızı kurduk.
Öğretmenler Ormanı Beylerderesi Şehir Parkı'ndaki
Bir tablet bağışla eğitimin kalbine dokun kampanyasında birinci etap tablet dağıtım kura çekimini yaptık. Başkan Çınar, Doğu Anadolu Projesi Bölge Kalkınma İdaresi Başkanı Profesör Doktor Osman Demirdöğen'i Yeşilyurt'ta misafir etti. Başkan Çınar, yeni hizmet binası ve Millet Bahçesi alanında incelemelerde bulunarak proje üzerinde yetkililerden bilgi aldı.
Belediye hizmet binamızın inşaatının temel kısmını bölge muhtarlarımızla birlikte incelemelerde bulunuyoruz.
Başkan Çınar, yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü nedeniyle Yeşilyurt'un farklı bölgelerinde hizmet veren öğretmenlerimizi Gediktepe'sindeki Oba Çadırı'nda ağırladı. Yeşilyurt Belediyesi'nde yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü'nde basın açıklaması gerçekleştirdik. Bahçebaşı Mahallesi'nde yapımını tamamladığımız parkımızı hemşehrilerimizin hizmetine açtık. Ekiplerimiz kış sezonu öncesinde Cevatpaşa Mahallesi'ndeki doğal gaz ve altyapı çalışmaları tamamlanan yollarda yol yenileme ve düzenleme çalışmalarına devam ediyor. Bölgemizde çalışan esnaflarımıza hayırlı bereketli kazançlar diliyor, onlarla gönül birlikteliğinde buluşuyoruz. Yeşilyurt'un dört bir tarafına spor tesisleri inşa ederek gelecek nesillerimizin spor aktivitelerini sağlıklı ve nezih ortamlarda yapmasını sağlıyoruz.
Hizmet etme noktasında faaliyetlerimizi arttıracağız. Ne kadar çok gencimizi spor etkinlik alanlarına çekebilirsek hem onları kötülüklerden, kötü huylardan uzaklaştırmış olmuş olacağız. Spor yapmalarına da vesile olacağız.
Mahalle ve sokaklarımızda çöp toplama ve süpürme çalışmalarımız sizlerin sıhhati için aralıksız devam ediyor. Başkan Çınar, Şahnağan'da kurulacak olan kamp merkezi projesi ile ilgili incelemelerde bulundu.